Henüz on yedi yaşında bir Osmanlı padişahı. Bitli bir eşeğe bindirilip taşlanıyor. Zindanda tacize uğruyor. Ve sonra kendi sadrazamı tarafından boğularak öldürülüyor. İşte o, Genç Osman. İkinci Osman, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak, devleti yeniden inşa etmek istiyordu. Ama bu hayali kendi askerlerinin isyanına dönüştü. Yeniçeriler ayaklandı. Tahttan indirildi. Bitli bir eşeğe ters bindirildi. Yedikule zindanına taşlanarak götürüldü. Ve orada Osmanlı tarihinin en kara sayfası yazıldı. Bazı Yeniçeriler tarafından tacize uğradı. Sonra da Sadrazam Kara Davud Paşa tarafından boğularak katledildi. Bu sadece bir cinayet değildi. Bir devletin kendi evladını linç etmesiydi. Ama bu iş burada kalmadı. Kardeşi dördüncü Murat tahta geçtiğinde ilk işi ağabeyinin intikamını almak oldu. Kara Davud Paşa dahil bu suikaste karışanların kellesi alındı ve Osmanlı tahtı o günden sonra demir yumrukla yönetilmeye başladı. Genç Osman öldü ama dördüncü Murat onun intikamını tarihe kanla yazdı. Gerçek tarihi öğrenmek cesaret ister. Abone ol, geçmişin gölgelerinde kaybolma. Tarihi bizimle yeniden yaz.